Buraya gelenlerin en çok sorduğu soru bu ıssızlıkta Göbeklitepe'nin neden kurulduğu. Ama Göbeklitepe'nin yapıldığı çağlara gidersek burası aslında dünyanın kalbiydi belki de. Çünkü Bereketli Hilal o dönem için dünyanın en yaşamaya elverişli yerlerinden birisiydi. Hatta daha sonra yapacağımız birçok uygulamanın başta evcilleştirme olmak üzere burada başladığını artık net bir şekilde biliyoruz. Bu da aslında bize şöyle bir ders veriyor. Dünya belli süreler içerisinde iklimsel, çevresel, sosyoekonomik, sosyokültürel koşullara bağlı olarak aslında merkez de değiştiriyor. Yani her bölge dünya tarihinin çeşitli dönemlerinde birçok koşulun birleşmesi nedeniyle yükselebilir. Belli süre dünyanın merkezi haline gelebilir. Fakat onun da devri bittiğinde belki böyle ıssızlaşıp sessizleşecektir. Örneğin bundan 500 yıl önce gittiğimizde dünyanın merkezi Moğolistan dahil Orta Asya düzlükleriydi. Bu Orta Asya düzlüklerinde yaşayanlar veya buraya egemen olanlar dünyanın tırnak içinde en önemli, en canlı, en dinamik siyasal aktörleriydi neredeyse. Oysa şu anda orası dünyanın en sakin, sessiz ve hatta tırnak içinde medeniyete uzak yerleri arasında sayılıyor. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Bugün dünyanın merkezi olarak gördüğümüz çok yer belki de 500 yıl sonra hiç kimsenin uğramadığı çorak yerlere dönüşecek.